Ezel'in dizisi. Ya he, Ezel dizisi. Lan ben de diyorum Ezel'in dizisini. Ha, Ezel dizisindeki ev izlemedim ki onu. Şeyi izlemedim, dizi izlemedim. Ya şu girişten onu anımsattı sadece. Böyle o geçiş falan böyle. Alakası yokmuş ama. Devam, pardon. Altyazı açık.
Tetikteyim bak, boş arayacak.
Tanerman.
Sana headshot yeter mi lan evlat?
Panerman.
Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün clear.
Oy. Savlar.
Yaz adımı bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekler serin ve senlik değil hiç. Hızım son yetmezse model X. 20 oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanerman'la arabada dinliyoruz bak belki takılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz. Sakin kalın dedim, kudurdunuz hepiniz. Nefretiniz eder beni rich. Yenilmedik hiçbir zaman, takımım kazanır çünkü. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Price önemi yok, dolu hesap dolu. K gibi parlarım karanlıkta hep ateş.
Neyse bitirelim ondan sonra.
Cidden yaşım daha genç, cidden bulamadım denk. Bu yüzden kolay gelir yalnız yürümek. Ah, kafa açma bana yazma, takılıyorum kankalarla, cevap vermem bekleme boşuna. Ah, atıp tutma saçma sapan anla artık çünkü sana bakıp gülerek geçiyoruz dalga. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Evet.
Evet abi, yorumlara baksana. Yok, ilk başta etkilenmeden bir yorumlayacağım. Ondan dolayı chat'e de çok bakmadım. Şöyle biz Elanur'la da önceden çok sohbetleşmiştik. Big Boss Site'da falan hatırlarsınız zaten birlikteydik. Ben Elanur'un ilk başta şeye gelelim. İlk başta beat'e gelelim. Ya Tanerman nedir ya? Nedir ya? Aga herhalde kimse oraya şey bir yorum yapamaz böyle. Türkiye'de 4-5 sayılı beatmaker'lardan birisi bence. Hani müzisyen kategorisinde böyle düşünülen beatmaker'lardan, anladın mı? Bazen böyle onlara da diss gelir ya ama bu adam onlardan biri değil yani. Ben beat'i çok beğendim. Hele şuradaki dönüşten sonra bak.
Ayak crossbar evlat var. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Burada mıydı? Şurası aynen.
Yaz adımı bitch, işin gücün clear.
O dışarıda böyle hani o şeyi aldım. Böyle Astro muydu? O albümün mesela bir sound'unu aldım. Çok hoşuma gider o da.
Şey, Sicko Mode mu?
Ha?
Sicko Mode'dan mı bahsediyorsun?
Ha aynen.
Geçiş yapıyordu ya öyle bir. Ha, ne oldu?
<laughs> Sende de var abi şeyler Eray Bey.
Var
Şurası bak. Şu sadece mesela her geçen gün böyle işte flow'dur, söyleyişidir, yazışıdır vesaire tabii ki de ilerliyor. Bir zaman harcıyor, emek harcıyor falan. Ama Elanur'da ben sadece şunu mesela eşleştiremiyorum. Biraz daha bana böyle ponçik geliyor. Anladın mı? O genk gelmiyor.
Alo.
Efe Bey hoş geldiniz. Sayın <laughs>
Bir dakika, Efe Uygaç bunun hakkında bir yorum yapacak. Efe Uygaç o yüzden geldi.
Efe Uygaç öyle mi?
Selamünaleyküm.
Ne haber Efe'ciğim?
Öyle öyle.
İyiyim, teşekkür ederim. Sanıyorum hala IRL'iniz devam ediyor Kemal Bey.
Son 2-3 dakika diyebiliriz. Tam bir Elanur'un klibi izledim, yorumluyordum.
O zaman ben burada pusuyorum. Bir yere kaçmıyorum.
Ha, hemen 2 dakika sonra sizdeyim.
Sen
Yayındasınız değil mi
Tamam, tamam, tamam,
park et
Efe Beyciğim?
tamam.
kanka, buradayız biz.
Ben buraya park ettim, bekliyorum hocam.
Okey, tamamdır, tamamdır.
Tamam.
<clears throat> Şimdi şöyle arkadaşlar. Oradaki aynen şimdi Valo'ya geçeceğiz. Şükrü Bey de gelecek. Valo atacağız renk falan. Böyle hani ben niyeyse rap müzik dinlediğimde hep böyle bir şeyler anlatsın, hayatına aktarsın. Böyle dışa vurum gibi görüyorum, tamam mı? Elanur'un da gang ya da işte elindeki böyle inanılmaz işte taramalı tüfekler falan, hani makinalı tüfekler falan. Bende tam uyuşmuyor Elanur'da. Böyle o daha eğlenceli kısmında veya şey kısmında olsa sanki daha keyifli olacakmış gibi geliyor. Ama böyle hani bana çok gangmiş gibi gelmiyor, anladın mı? Böyle tatlı kız yani, Hani ilk çıkış zamanında da hatırlıyoruz. Tatlı tatlı mesela o freestyle atış vesaire. Böyle tatlı geliyor. O vibe'ı alıyorduk yani sürekli. <laughs> O vibe'ı alıyorduk. Ondan dolayı bir türlü kafamda meşlenemeyen orası var. Eşleşmeyen orası var. Onun haricinde çok bir yer göremedim. Ama sorarsanız mesela Sakinleş gibi bir parça daha çok hoşuma gitmişti. Mesela bu beklemediğim tarzdaki bir hareketti. Bunun mesela bir kısmı hoşuma gitmişti yani benim. Hani okuyuş tarzından bahsediyorum.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden logo logo iyi de kıska.
Bir de mesela bir yerde bunu tepkiden, Khontkar'dan çok duyduğumuz için mi?
Yazdım
Rap hikayesinden, o mahalle kültüründen çıkıp bir şeyleri başarmış olan insanların, başarmaya çalışmış olan insanların hikayesinden çok duyuyoruz ya. Anneme ev alacağım hikayesi. Bununla ilgili yorumlar da çok gördüm. Yine çok tekrarmış gibi geliyor. 1.35 mi yapayım? 1.35 yap ne demek ya?
Hızlı.
1.35 hızında izle. 1.25 oluyor oğlum.
Özel yaptı oradan.
Ha öyle mi? Özel.
Ha öyle.
1.35.
bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekler serin ve senlik değil hiç.
<laughs> Ne alaka?
Hızım son yetmezse model 20 oldum ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanarmanla arabada dinliyoruz bak belki çakılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz.
Bak mesela orada ev alacağım anneme, bu benim için mesela ya bizde Elanur'un Aleyna nereden çıktı oğlum, hadi bakalım Aleyna diye bir rapçi de mi geliyor yoksa? Ya bizde böyle Elanur'un çok hayatının derin <laughs> ha biri Aleyna şarkısı var demiş, onu görüp ben beynimde şey yaptım.
Hasta mısın lan sen?
Ya Elanur'un hayatını çok fazla bilmiyoruz, ondan bizi hikaye tam alamıyor, anladın mı? Ya bizim o hayatıyla ilgili biraz daha bir şeyler bilmemiz lazım ki oradaki zorluğu anlayalım. Yani tepkide, Khontkar'da bizde eksik olmayan o. Dinledik, öğrendik. Çok şarkı dinledik çünkü. Kendilerini adamlar albüm albüm anlattılar, anladınız mı? Şimdi daha Elanur'un 3. şarkısı mı bu? Belki de o hissiyattan dolayı. Bir o bendeki. Biraz daha ponçik, şeker, daha böyle eğlenceli tarafında olsaymış çok keyifli olurmuş gibi geliyor bana sürekli. Klipte de göründüğü gibi yani eğlenceli bir klip mesela, işte maskeler, şeyler, şunlar bunlar, giyiniş, renkli bir renklilik görüyoruz yani. Eyvallah, bu kadar. Tamam, diğer şarkılara da bakacağım arkadaşlar. Şehinşah var, Aleyna var. Diğer IRL'imize bakalım. Çünkü 12 diye çocuklara şey yapmıştım. Hatta Şükrü Bey'i de arayayım ben. Onu da yarın bakayım. Unutturmayın. Yarın izleyelim, dinleyelim. Beraber eyorlayalım.